Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte manuel şanzıman nasıl çalışır bunu öğreneceğiz. Şanzıman aracın kalkışında, geri gidişinde ve vites değişiminde çalışan mekanizmaya denir. Şanzımanın içerisinde priz direk mili, grup mili, çıkış mili, senkromeç, eşitleme bileziği, helix dişlisi ve düz dişli parçalarından oluşur. Bu parçalar priz direk ve grup milinin üzerine montaj edilmiştir. Şanzıman dişlerinin çapı vites büyüdükçe küçülür. Bunun sebebi dişlinin çapı büyüdükçe tork artar, dişli küçüldükçe aracın hızı artar. Bu yüzden bir ve iki viteslerin çapı büyük iken dört ve beşinci viteslerin çapı küçüktürler. Günümüz araçlarında kullanılan dişler helvis dişleridir. Bu dişliler titreşimsiz ve sessiz çalışırlar. Ancak geri vites dişlisi düz dişlidir. Düz dişliler ise sesli ve titreşimli çalışırlar. Şanzıman parçalarını tanımış olduk. Şimdi ise nasıl çalıştığını öğrenelim. Araba boş vitesteyken priz dik mili ve grup mili hareket ederken çıkış mili hareket etmez. Peki aracı vitese taktığımızda ise neler olur? Çıkış milinin üzerine göbek dişler montaj edilmiştir. Bu dişliler çıkış mili ile ortak çalışırlar. Göbek dişlilerinin her iki yanına vites dişlileri gelir. Bunlar helvis dişlisidir. Hemen altında bir dişli daha vardır ve onun da altında sürtünme konisi bulunur. Bu dişlilerin üzerinde de senkromeç bulunur. Senkromeç vitesi geçiren parçadır. Vites atarken göbek dişli ile helvis dişli arasındaki hız farkı olduğundan arasına eşitleme bileziği gelir. Bu parça iki dişlinin aynı hızlı olmasını sağlar. Bunun sayesinde de senkromeç aracı vitese geçirebilir. Peki şanzımanda geri vites nasıl çalışır? Çalışma prensibi aynıdır. Sadece fazladan bir dişli daha bulunur. Bu dişli ise avare dişlisidir. Geri vites çıkış milini geriye doğru döndürür. Bu yüzden sadece araç durduğu zaman geri vitesi takabiliriz. Teorik olarak şanzımanın nasıl çalıştığını öğrenmiş olduk. Şimdi ise pratikte işler nasıl bunu öğrenelim. Videoda gördüğünüz gibi araç vites atarken senkromeç hareket ediyor ve vites geçiş yapıyor. Bugün manuel şanzımanlar nasıl çalışır bunu öğrendik. Bu tarz videoların devamı için kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.